Mahalle Projesi kapsamında açılan ekmekçilik kursumuzda tamamen ekşi mayalı ekmekler yapıyoruz ve tamamen organik unlar kullanıyoruz. Şu katlama işlemini yaparak hamurun daha iyi kabarmasını ve daha iyi özleşme, özleşmesini sağlıyoruz. Ee, ve hiç katkı kullanmadan, hiç başka maya, ticari maya kullanmadan da e, tamamen organik ekmeklerimizi çıkarıyoruz. Öğrencilerimiz de bunları öğrenip inşallah fırınlarda meslek sahibi olacaklar. Kendi yerlerini açacaklar. Hepsinin böyle hedefleri var. Güzel çalışmalar ortaya çıkıyor.
İnşallah sanıyorum döner sermayemiz kapsamında değerlendireceğiz.
Döner sermaye kapsamında da siparişleri almaya başlayacağız iler, ilerleyen dönemlerde de. Aynı zamanda okula da böyle bir hizmet sunmuş olacağız.
Peki duygularını anlatan bu kurs konuşmak ister mi?
Fatma'yı seçeyim mi?
Hayır. Merhabalar. Ee, Feneryolu Mahallesi'nde oturuyorum ve bu pandemiden dolayı ekmek, ekşi maya ekmeği özellikle çok ilgi alanıma girmişti. Feneryolu Halk Eğitim Merkezi'nde de bu kursun açıldığını öğrendikten sonra burada yoğun bir e, çalışmalarla kendimizi bayağı bir geliştirip bu konuda da çok çok iyi olduğumuzu inanıyorum. Kullandığımız unlarımız genelde çok organik unlar, taş öğütülmüş unlar. Ekşi mayamızı da kendimiz yapıyoruz ve mutluyuz.